Da şunu konuşmak lazım. Rakipler şu anda moralle devam ediyorlar. Yani özellikle de yaptıkları transferlerden dolayı hem yakaladıkları seriler var hem transferde iyi bir dönem geçirdiler. Galatasaray ve Fenerbahçe'den bahsediyorum. Aynı şekilde Trabzonspor çok ciddi bir yükselişe geçti. Bu noktada Beşiktaş'ın hem Trabzonspor karşısında aldığı mağlubiyet hem de buradaki puan kaybı acaba takımı, Sergen Yalçın'ı, camiayı nasıl etkileyecektir önümüzdeki süreçte?
Ya futbolla sağlıklı bir iletişim kuranlar için Beşiktaş'ın son iki oyununda oyun olarak hiçbir sorun yok. Beşiktaş Trabzonspor maçının da işte bu dünkü maçında oyun olarak galibi. Eğer sen bu oyun istikrarını sürdürürsen kırk maçlık bir e, maratondan bahsediyoruz.
Hı hı.
yirmi, on sekiz maç mı kaldı artık bilmiyorum.
yirmi dördüncü haftaya gireceğiz.
Evet.
yirmi üçü bitiriyoruz.
Beşiktaş bu oyun istikrarını sürdürürse mutlaka sonucunu alacaktır. Yani ben e, oyun anlamında Beşiktaş'ta bir sıkıntı görmüyorum. Yine her iki oyunun domine eden tarafıydı. E, gol üretmekte, skor üretmekte sıkıntı çektiler. Her takımın buna benzer e, şanssızlık yaşadıkları dönemleri olacaktır. Beşiktaş'ta da olmuş ama Beşiktaş çok kötü bir oyunla Antalya'da kazanmış olsaydı bir Trabzon mağlubiyeti sonrası o zaman ben daha karamsar bakabilirdim Beşiktaş'a. Beşiktaş aynı oyununu oynuyor. Aynı üretimi yapıyor. O yüzden Beşiktaş'ın e, taraftarının, futbol severlerin Beşiktaş'tan beklentisini düşürmesinin hiçbir gerekçesi, nedeni yok. Beşiktaş yine bu yarışın sonuna kadar içinde olacaktır oyunuyla. Çünkü bu oyun mutlaka sonucunu verir. Bir sonuç alırsın yani bu, bu iyi oyunda.
Yani burada bir konsantrasyon kaybından bahsetmiyorsun.
Çok çok doğruya çok doğru bir şeydi. Yani burada skora göre değil yani. Bu maç kazansa da ben aynı şeyi söyleyeyim. Beşiktaş'ın evet. oyunu baktığın zaman aslında umut veriyor. Dün akşam bu kadar eksiğe rağmen. Bak yok çünkü yani elindeki tek golcü Güven vardı, onu da göndermişsin. Orada bir çift forvete dönüş yapamıyor hoca. Ama oynanan dört puan kayıp. E ben bugün başka bir şey söyleyeyim. Selahattin abi senin söylediğin teze aynısının benzeri üstüne koyarak bir şey söyleyeyim. Galatasaray Fenerbahçe yenerse puanı kırk sekiz. Beşiktaş Konya yenerse kırk sekiz, Fenerbahçe kırk sekiz. üç tane büyük takım kırk sekiz. Arka taraftan Trabzonspor bugün kazanırsa kırk iki kazan. O hafta bir bakmışsın Trabzonspor dördüncü sıraya kadar gelebilir, beşinci sıraya kadar.
Ay, Türk, Türk futbolunun hastalıklı halini tekrar dönmüş olacağız. Dört büyükler ilk dört sırada. Ben hiç öyle bir şey istemiyorum biliyor musun?
Bu, bu hastalık demiyorum ama şu andaki sürece baktığın zaman da Trabzon'da da
Anadolu takımlarını mı görmek?
Tabii arada bir iddialı yok, futbol gelişmez.
konuşacağız. Niye? Abi sonunu getiremiyorlar.
Gelişmiyor.
Geçen sene de gördük. Ondan önceki sene de gördük. Sivasspor ilk yarı açık ara dokuz puan on puan fark yaptı. Dedik ki tamam Sivasspor gidiyor. Getiremiyorlar. Bu süreçte keşke dediğin gibi olsa.
Alanya keza öyle.
E getiremez Sivas'ın nasıl doğrandığını biliyoruz.
Keşke olsa. Daha önce Antep, yani bunların içinde futbolun içinde olan şeyler. Evet bunlar da var. Ama Sivas'ın burada kendi içinde de doğrandı.
Şeyi de
Mert Hakan, Emre Kılıç gibi. Ben bir Sivaslı olarak söylemiyorum.
tabii tabii.
O süreçteki e, kriz iyi yönetilemedi. Sivas'ın bundan bir yedi sekiz sene önce yine şampiyonluğa yürüdüğü bir dönem vardı.
Sivas'ta Sivas'ta oyununu karşılığını alamıyor. Ben sezon sonunda Alanya'nın en azından ilk dört, ilk beş içinde olmasını bekliyorum hala.
Bak iniş çıkışlı futbol şeyin hiç mantalitesi bozulmadı. En azından o sistemi hiç bozmadılar.
Evet.
Biraz önce söyledim. Kaybettiği zaman da futbol altı sıfır Hatay'a yenildiği zaman bile mesela Alanya orada bile e, futbol vardı yani.
Tabii tabii.
Yani Ersun Hoca'nın dediği gibi değil. Biz seni altı sıfır iken de alkışlayalım.
Ersun Hoca Gömlek hikayesine de biraz değineyim. Ersun Hoca çıkışını Denizlispor Gençler Birliği'nde yaptı değil mi? Şimdi diyor ki hoca bize gömlek kumaşı verdiler. Bundan gömlek çıkarırız biz. Başka bir şey. E, eyvallah. E, Gençler Birliği'ndeki bütçe de aşağı yukarı aynıydı. Yani bütçe farkı büyük takımlarla yine Antalyaspor'un bugünkü bütçesi yirmi milyon euroluk bir takım herhalde, yirmi yirmi beş. E yine aynı fark vardı. E Gençler Birliği'nde hücum futbolunu oynatıp başarıyla sonuçlar alırken şimdi e, Ersun Hoca'nın kendi içinde nasıl bir dönüşüm, hatta bu geriye doğru dönüş herhalde yaşamış ki şimdi e, şeyden bahsediyor kısacası, haddini bilerek oynadık diyor. Ama Ersun Hocam, <clears throat> Antalya bu ülkenin ilk üç şehrinin, ilk büyük şehirlerden sonra en çok dünyada bilinen dördüncü şehri. Belki de Ruslara göre Antalya başka bir ülke zaten. Sen böyle böyle bir yere gittiysen eğer e, gömlek hesabı yapmayacaksın.
Ekonomik olarak da öyle takım.
Sen üç buçuk yıllık anlaşma imzalıyorsun. Sen Ersun Hoca'sın, milli takımı çalıştırmışsın. Büyük takımları çalıştırmışsın. Hepsini bir kalibre koymuşsun ortaya. Elbette ki saha sonuçlarında farklılıklar olabilir ama düşünsel olarak Türk futbol hafızasında senin yerin hücum oyuncu, hücum hocası değil mi? Kazanmayı oynayan bir takımsın. Bir, bir takım yarattın her gittiğin yerde. E şimdi Antalya gibi büyük potansiyel olan bir yerde sen e, gömlek hesabı yapmaya kalkarsan ha, o zaman şunu söyleyebiliriz. Ersun Hoca işte altmış yaşından sonra tekrar eskiye döndü. Türk futbolunun genel karakteristiğine e, kabul etti. Bir de o da o da aynı seviyeye indi. Bu seviyene büyük takımlardan ne, ne olursa nasıl olursa olsun bir puan alınca başarı sayılıyor. E, şimdi şimdi Ersun Hoca eğer kendi sahasında oynadığı bir oyunda bir puan almayı başarı sayıyorsa e, Antalya'da Ersun Hoca'ya gerek yok ki, Antalya'nın altyapı hocalarından birini de koy.
Golden
Dünyada bir teknik direktörün en kolay yaptıracağı şey savunma futboludur. Şu halimizde biz bile yaptırırız. Nedir savunma futbolu? Boşluk bırakma, arkadaşının kademesine gir. E, pas yap aranda mümkün olduğu kadar. Dandun ileriye çok fazla vurmamaya çalış. Rakibin şeye, kenarlara doğru zorla. E, bunu herkes yapar. E sen bir fark koyamayacaksan üç buçuk yıllık anlaşmaya niye imza attın hocam?
katılıyorum. Burada Ersun Hoca biliyorsun Fenerbahçe'yi çalıştırırken bir sözü vardı.
Peki.
Fenerbahçe savunma yapmaz yaptırır diye. E şimdi baktığın zaman evinde bu bu futbol bir beraber golden sonraki sevinci falan baktığın zaman golden sonraki sevinci de müthiş mesela. Ya Ersun Hoca'nın Fenerbahçe'deki o kup al kazandı.
Yaşlanıyor, yaşlanıyor. Hocam yaşlanıyor.
Ya hocalar değişecek, değişmeli, yaşlanması değil.
<laughs> Ondan
Hocanın yaşı yaşı, Fatih Hoca da yaşlanıyor ama sürekli kendini yeniliyor, bir şeyler yapıyor. Gerek transferde, gerek sisteminde. Her kendini değiştireceksin. Günümüzün futbolunda rakibe göre.
herkesin yaşlanma biçimi başka. Herkes başka türlü ifade ediyor yaşlanmayı.
Çok başarılı bir teknik adam değil. Dediğin gibi üç buçuk yıllık orada senin eğer bir imzan varsa sen oynatacağın futbolla kaybettiğin zaman da alkışlanacaksın, kazandığın zaman da alkışlatacaksın kendini.
Şöyle bir affı olabilir bunun. Hoca, ben öyle düşünmüyorum da belki hoca öyle düşünüyordur. Her ihtimale karşı düşme ihtimalimiz var. Ben Antalya'nın düşeceğini düşünmüyorum hiç. O yüzden rahat konuşuyoruz. Düşme ihtimalimiz var. Önce şu e, barajı bir yakalayalım da ne olursa olsun.
Garanti.
Eh, o belki bir e, tolerans göstermemizin nedeni olabilir. Ama e, onu da görmek için sonrasını görmek lazım.
Son bir şey söyleyeyim. Bu ligde kimin elinde Podolski var? Kimin elinde Nuri Şahin var? Savunmaya baktığın zaman Naldo var. Hani orada inanılmaz.
Frey, Fred, Fred, Fred diye bir oyuncu var. Çok beğeniyorum mesela.
E mesela onlar kimde var? E Galatasaray maçında Podolski'yi oynatmadı.
Gökdeniz şahane bir çocuk.
Podolski oynatmadı. Niye mesela? doksan artı üçte Podolski'yi oyuna alıyorsun. Sırf orada bir dakika daha tutayım orada sıfır gol yemeyeyim diye yani. Bir oyuncu değişiklik yapayım diye.
Peki Beşiktaş açısından baktığınızda da şimdi bu hafta İttifak Holding Konyaspor'la karşı karşıya gelecek. Ee, herhangi bir alarm durumu yok, kötü bir gidişat yok.
Ben kesinlikle yok diyorum.
Bu şekilde oynamaya devam ederse de sonuçlar yeniden gelecektir diyoruz.
Zaten Konyaspor'un maçları sıfır sıfır. E Beşiktaş bir tane atarsa kazanıyor. Konyaspor yine eski ayarlarına döndü.
Şimdi bir özgüven
Bir ara bir çıka, çıkış yakaladı. Ömer Ali'yi de verdiler.
orada orada şimdi Ömer Ali'nin de ayrılmasından sonra İsmail Hoca tartışılır hale geldi. Bu haftaki beraberlikten sonra Alanya beraberliğiyle. E, baktığın zaman işte en iyi oyuncusu o verme.
En iyi oyuncusunu İsmail Hocam verdi ama günahını almayalım şimdi. Yönetim vermiştir.
Niye? Hoca verir mi abi? Hoca niye versin? En iyi oyuncusu hiçbir hoca vermek istemez yani.
E işte yani.
Eğer herhangi ekstra bir sorun yaşamadığı sürece dolayısıyla Beşiktaş e, Konya'yı ateşe atabilir kazanırsa. Konya kazanırsa Beşiktaş'ta bir e, yarıştan kopma tehlikesi olur. Dedim ya, Beşiktaş kazanırsa yarış Galatasaray'ın da kazanmasan da acayip bir hal alır.
Yine kritik bir mücadele, evet.
Konya Gençler Birliği maçı, Ezgi, Konya Gençler Birliği maçı aşağıdaki üç takımın da lige tutunabileceğinin en büyük göstergesi oldu.
Ya yirmi dört puanı var.
Denizli'nin de, Ankara Gücü'nün de, Erzurum'un da, Kayseri'nin de.
Evet, evet.
Ya onlar bir üst sıradaydı yani Konya ve Gençler Birliği. Gençler Birliği Konya'dan puan çıkarabiliyorsa eğer bu ligde, e, şu psikolojik atmosferden bahsediyorum. Çünkü e, bazen psikoloji gerçeklikten daha güçlüdür. İşte özellikle aşağıdaki takımlar için. Bu Konya Gençler Birliği maçının skoru beni şaşırttı.
Evet.
Onunla ilgili bir şey daha söyleyeyim. Mesela yirmi dört puanı var Konyaspor'un. dokuz puanı Beşiktaş, Galatasaray, Fenerbahçe. üç büyük takımdan da üçer puan almış bir takım. Onlara çıktığın zaman orada şu anda en alt sırada neredeyse yani.
Evet ya.
Orada bir şeyler var yani bu.
Konsantrasyon sorunu var demek ki.
Bak mesela ben maça çıkayım, beraberliğe atayım, sıfır sıfır olsun değil mi? Normalde bazı maçlarda inanılmaz sistemin ne, ne getirmesi gerekiyorsa o şekilde oyna, maça başlıyor. Şu anda çok tartışılıyor mesela Konya'da İsmail Hoca. Bu hafta kritik maç. Beşiktaş Konyaspor maçı Galatasaray derbisi kadar önemli yani iki teknik adam için, iki camia için.
Evet, bu hafta çok kritik. Ee, özellikle de tabii hem e, ligin altında hem de üstünde şu anda kıyasıya bir yarıştan bahsediyoruz ama üstünde bu hafta.